Berkeciğim, biz nereden çıktık bugün?
Marmaris.
Marmaris'ten çıktık. Peki nerelerden geçtik? Bilmiyorsun. <laughs> Tamam. Şeyde gözükmüyor mu önündeki haritada?
Kızılkum.
Kızılkum buralar.
Evet.
Tamam.
Koca Kızılkum. Koca Kızılkum.
Tamam.
Başka bir Kızılkum.
Güzel. Peki sonra neler yaptık çıktıktan sonra?
Tekneye bindik.
Tekneye bindik, sonra antrenman yapmadık mı?
Ha evet.
Sen biraz motor çalışmadın mı?
Evet.
Annen birazcık motor çalışmadı mı?
Çalıştı.
Çalıştı.
Şu anda kendisi gülme krizinde.
Kendisi gülme krizinde. Peki. Şu an nereye gidiyoruz?
Hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun.
Yes.
Kumlubük'e gidiyoruz.
Evet.
Doğru mu? Doğru. Nerede Kumlubük? Şu ileride değil mi?
Ha orası mı?
Tabii şu ileride, şu burunlardan bir tanesi.
Ha.
Şurada, şurada.
Pardon.
Ha.
Berke Gulet'i beğendi.
Ondan sonra gulet var burada. Beğendiğimiz bir tane gulet var. Berkem çok döndün. Bu kadar dönme. Ha. Orası Turunç. Turunç'u geçince Kumlubük. Tamam mı?
Sen 3 saat demiştin de 5 saat oldu.
Her şey yolunda mı? Keyifler yerinde mi? İyi, hadi bakalım.